Merhabalar, bugün sizlere Dünya Hemşireler Günü hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Dünya Hemşireler Günü, hemşirelerin topluma yaptıkları katkıları onurlandırmak üzere her yıl dünya genelinde on iki Mayıs tarihinde kutlanan özel bir gündür. Aynı zamanda on iki Mayıs Florence Nightingale'in doğum günüdür. Bazı ülkelerde Dünya Hemşireler Günü altı on iki Mayıs günlerini içeren hafta boyunca kutlanır. Dünya genelindeki Dünya Hemşireler Günü'ne ait uluslararası kutlamalar, Avustralya'da yılın Avustralyalı hemşiresi başkentte özel bir törenle seçilir. Buna ek olarak Avustralya eyalet ve bölgelerinin her birinde on iki Mayıs'ın olduğu hafta boyunca çeşitli hemşirelik törenleri yapılır. Çin hastanelerindeki her hemşire her yıl on iki Mayıs günü hemşirelik yeminini okur. Birleşik Krallık'ta her yıl bu tören Londra'daki Westminster Manastırı'nda yapılır. Tören sırasında Abbey'deki hemşire şapelinden sembolik bir lamba alınır ve bir hemşireden diğerine, en sonda da dekana gönderilir ve sonrasında yüksek sunak üzerine yerleştirilir. Bu sembol, bilginin bir hemşireden diğerine geçişini ifade eder. Her yıl düzenlenen bu törenler Florence Nightingale'in gömüldüğü Hampshire şehrindeki Saint Margaret Kilisesi'nde doğum gününden sonraki pazar günü yapılır. A B D'de ve Kanada'da her yıl on iki Mayıs'ı içeren hafta boyunca Ulusal Hemşirelik Haftası kutlanır. Kanada'daki Ulusal Hemşirelik Haftası bin dokuz yüz seksen beş yılında başladı. A B D'de Ulusal Hemşirelik Haftası Florence Nightingale'in Kırım'a misyonunun yüzüncü yıl dönümü nedeniyle ilk kez bin dokuz yüz elli dörtte gerçekleşti. Başkan Nixon daha sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ulusal Hemşire Haftası'nı ilan etti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.